Böyle bir şeyle karşı karşıyayız.
Yani benim anladığım kadarıyla e, e, Tunç'u aslında e, yargının önüne atan e, doğrudan ya da dolaylı olarak Cemil Tugay olmuş. Bu kanaatim doğru mu? E, bununla bitirelim.
Doğrudan olup olmadığını önümüzdeki süreçte öğreneceğiz. Ama dolaylı olduğu ile ilgili e, benim de bir şüphem yok.
Ümit, çok iyi gazetecilik yapıyorsun. Ben de seni takip ederek İzmir'i öğreniyorum. Özellikle e, Yılmaz Özdil'in e, tweetlerine karşı verdiğin e, cevaplar, yaptığın dökümler, Türkiye'deki ırkçı söyleme karşı takındığın tutum çok saygın. İstersen en son bununla bitirelim. E, birçok iddia vardı burada ama onlar olmadı.
Abi bununla bitirelim Yılmaz Özdil konusuyla ilgili. Ya bu biraz da yanlış anlaşılıyor. Sanki böyle çok popüler bir gazeteciye sataşmaya çalışıyormuş gibi. Asla, zinhar. Özellikle meslek, meslektaşlarımla ilgili, meslek büyüklerimle ilgili böyle şeyleri tercih etmeyen bir genç gazeteciyim ben. Ee, sizlere nazaran biraz daha genç. Ama o attığı tweet, <laughs> o attığı tweet'i hatırlıyorsunuz.
Elbette.
At başkanım hepsini işten. Çöpleri de biz toplarız. Gelir ben direksiyona geçerim. Gerekirse İzmir'imiz yansın. Böyle tweet attı e, Yılmaz Özdil. Burada grevdeki, eylemdeki işçilere bir öfke birikmesine sebep oldu. Halkla işçileri karşı karşıya getiren, aynı zamanda ırkçı ifadelerle de karşı karşıya getiren onanmaz yaralar açtı. Yani şehirlerde biliyoruz, otobüs biraz geç gelir, vatandaş şoföre e, sitem eder, saldırır. Yani bunların tohumlarını ekti. E doğal olarak İzmir yanıyor şimdi. Doğal olarak İzmirliler de biz de soruyoruz, diyoruz ki ya e, ey Yılmaz Özdil gel hadi sen söndür o zaman. E, işte bu tweet. Yani bu tweet'i İzmir dışından bir insan okuduğunda belki siyaseten sinirleniyor olabilir ama biz burada yaşıyoruz Enver abi.
Hmm.
Bu tweet'in yaşama nasıl etkisi olduğunu burada yaşıyoruz.
E, Ümit, e, Ümit Yılmaz Bey'in çöp arabası e, kullandığı ya da çöp topladığı bir tanıklığınız oldu mu?
Yani umarım kendi çöpünü e, kendisi atıyordur.
Çok teşekkür ederim. Şimdi e, son e, son şeyi de bir söylesene, yangındaki durumu.
Ben teşekkür ederim.
Onu unuttum.
Seferihisar'da on bir bin iki yüz futbol sahası büyüklüğünde bir alan yandı. İki günde Enver abi. on bir bin iki yüz futbol sahası büyüklüğünde.
Of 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 of. Of of.
Bir, bir kısmı yerleşim yerlerine geldi. Yerleşim yerlerinden, evlerden yananlar var. Seferihisar İzmir'in güzide, temiz, güzel ilçelerinden bir tanesi. Ee, yani yetişilemiyor rüzgar ve sıcak hava nedeniyle de aynı zamanda. Ee, bugün tabii bu olayla e, uyandığımız için e, şu saate kadarki gelişmeleri bilmiyorum ama dün gece saatlerinde, hatta arkadaşlarım şimdi yanında çekime gitmişlerdi. Dün gece saatlerinde bile çok e, hararetli bir yangın e, Seferihisar'da e, devam ediyordu. Çevre illerden, ilçelerden e, destekler gelmeye devam ediyor Seferihisar yargın, yangını ile ilgili. E, e, durum vahim. Yani Keşke hep beraber seferber olup böylesi problemleri çözmekle e, ilgili yan yana gelseydik. Şimdi emniyetin önünde burada binin üzerinde insan var. Büyük çoğunluğu İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin e, hiçbir suçu, kabahati, günahı olmayan namussuz dürüst bürokratların akrabaları.
Çok teşekkür ediyorum. Biliyorum bunun böyle olduğunu. Çok çok teşekkürler. Ee, Ümit yine e, görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Yok, yok.
Ee, Recai bizi kaç kişi izliyor şu anda? Ee, Recai de geldi bizle. Recai'nin bir özelliği, abi seni orada bırakamam dedi. Ee, nasıl bırakmamaksa bir baktım. Bir de bana da bilet al abi deyince e, aldık geldik. Ee, Recai kaç kişi izliyor baksana. Şimdi sağımda Recai, solumda da e, çok değerli Fransız gençler var. E, şey hazırlıyorlar. E, kahvaltı hazırlıyorlar millete. Ben de buradayım, Recai abi kalk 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 diyor. Kaç kaçmış? iki bin beş yüz on dört kişi olmuş ya Recai. Bu acayip. <laughs> Şimdi iş, işin matrak tarafı şu. Birkaç cümleyle bitireceğim. Üç dakika daha oturabiliriz dediler mi? Kalkın mı dediler? Yalan söylüyorsun. Tamam peki. Bizi buradan göndereceklermiş. Ee, birkaç cümleyi edip e, bitirmek istiyorum. Bir Yücel Hoca ile ilgili. Recai Yücel Erten'i gözaltına almışlar. yetmiş yedi yaşında. Ee, Yücel Hoca ile ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Yücel Erten Devlet Tiyatrosu'nda da görev yaptı. Türk tiyatrosunun en büyük isimlerinden birisidir. Belki de yaşayanlar arasında en büyüğüdür. Ee, rica minnet o göreve getirildi Yücel Erten. Göreve getirildiğinde yasal mevzuat uygun değildi. Fırat, bu çok önemli. E, ona bir şey uydurulmaya çalışıldı, bir e, biçim uydurulmaya çalışıldı. İnan ki e, aldığı paralarla, Yücel Erten gibi adamların aldığı paralarla e, bir A K P'li akşam yemeğini anca öder ya da ödemez. Bunun altını çizmek istiyorum. Bu adamın e, hukuki bir suçu çıkar mı bilmiyorum. Çünkü adamın o yönetim kurullarında falan olma niyeti yoktu. Ama inanın bana suçu olmadığını ben biliyorum. Çok üzüldüm e, Yücel Hoca'yı duydum. Haykır Sorular saatindeyiz. Saat yirmi kırk beş. Ben Enver Aysever. C N N Türk ekranlarında ve C N N Türk Radyo'da sizle birlikteyim. Levent Kırca ile beraberiz.
Aykırı Sorular saatindeyiz. Saat yirmi kırk beş. Ben Enver Aysever. C N N Türk ekranlarında ve C N N Türk Radyo'da sizle birlikteyim. Ve Kayahan'ı ağırlıyoruz. Hoş geldiniz. Zülfü Livaneli ile birlikteyiz. Huysuz Virjin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk.
Hayata ve insana dair her şeyin tartışıldığı Aykırı Sorular bu akşam yirmi kırk beşte.
Zaman zaman öfkeli ama yüzde yüz yerli, biraz Karadenizli ama her tarafta Türkiye değil.
Zaman zaman aksini alet mendebur. <laughs>
Profesör Doktor Sayın Ioanna Kuçuradi bizimle birlikte, Murat Bardakçı ile birlikte olacağız. Aykırı Sorular'da Sinan Engin akşamı. Konuğum Ferhan Şensoy, Bodrum'dayız.
Ve insana dair her şeyin tartışıldığı Aykırı Sorular bu akşam yirmi kırk beşte.
Görüşmek üzere, hoşçakalın. Çok teşekkür ederim. Aykırı Sorular saatindeyiz. Saat yirmi kırk beş. Ben Enver Aysever. C N N Türk ekranlarında ve C N N Türk Radyo'da sizle birlikteyim. Levent Kırca ile beraberiz. Levent abi hoş geldiniz. Zülfü Livaneli ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Levent abi.
Hoş gördük sen.
Huysuz Virjin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk. İyi ki Erol Evgin var ve iyi ki böyle başladık. Hoş geldin Erol abi.
Hoş bulduk.
Fazıl Say burada. Hoş geldiniz Genco abi.
Hoş bulduk.
Zaman zaman öfkeli ama yüzde yüz yerli, biraz Karadenizli ama her tarafta Türkiye değil.
Zaman zaman aksini alet mendebur. <laughs>
Sinan da ayrıca onur duyduğum bir isim Zeki Alasya. Hoş geldiniz Zeki. Ee, Murat Bardakçı ile birlikte olacağız. Aykırı Sorular'da Sinan Engin akşamı. Konuğum Ferhan Şensoy, Bodrum'dayız.
Hayata ve insana dair her şeyin tartışıldığı Aykırı Sorular bu akşam yirmi kırk beşte.